Lan Fatih! Ne oluyor be? Hortlak gibisin.
Hortlak gibiyim. Uyuyamıyorum ki adam kabuslarıma giriyor.
Tamam lan tamam, korkma. Haberler güzel.
Ne? Haber mi var?
Evet, haber var şekerim.
Ne oldu peki?
Şimdi bir cesaret telefonumu açtım.
Yerimizi öğrendiler, bulacaklar bizi değil mi?
Ulan ne korkak çıktım be. Öyle değil. Mesaj bile yok. Hiçbir şey yok.
Vallahi mı?
Evet. Buradan aldığım cesaretle bizim Melahat'i aradım.
Ha şey, Kraliçe Melahat.
Evet.
Ne dedi?
Mahalleye gelen giden olmamış. Asayiş Berkemal.
Ya ne diyorsun sen?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya peşimizi bıraktılar yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi Fatih? Bence biz kendi kendimize gelin güvey olduk lan. Adamlar peşimize takılmamış bile olabilirler. Haydar ayıldığında her şeyi unutmuştur.
Ya Allah'ım <laughs> kurtulduk mu yani? Of şu an var ya, dile benden ne dilersen Dilber abla. Yani şey hanım.
Fatih, <clears throat> bak sen çok iyi bir çocuğa benziyorsun.
Ha.
Sana ilk ve son kez bir tavsiye vereceğim. Sen bu taksiciliği bırak çocuğum. Çünkü sende şans yok. Bak beni iki kere taksine aldın, başına neler geldi. Sen bedevisin, bedevi.
Öyleyim tabii. Lanetliyim ben. Ama işi bırakmam mümkün değil. Çünkü geçindirmek zorunda olduğum bir ailem var.
Adamsın lan Fatih. Adamsın.
<laughs> Sen de öyle. Yani kadınsın da adam kadınsın. Ben arada karım için de kullanırım onu mecazi.
Tamam sus lan. Evime dönüyorum ben. Şu sizin tayfayla da vedalaşayım. Az kahrımı çekmediler lan. <laughs>
Tamam sen vedalaş. Sen vedalaş, ben seni bırakırım.
Emin misin Fatih? Bak benimle yola çıkınca burnum bu.
Ya bende o iş, bende. Tamamdır, bitti artık, kurtulduk. Hadi sen vedalaş.
Doğru. Hadi gidiyorum ben.
Tamam. Allah'ım, Allah'ım şükürler olsun sana.
Evet. Ben burada iniyorum.
Evet, buyurun.
Adamsın lan Fatih. Adamsın. Kimsenin yapamadığını yaptın bana.
Canım ne yaptım ki başını belaya sokmaktan başka?
Olur mu oğlum? Sahip çıktın bana. Korudun, kolladın. Bana ev buldun. Her şeyden önemlisi insan gibi davrandın. İnsan.
Estağfurullah canım. Yani insanlık benim en önemli temel taşımdır.
Hadi ben ineyim de Melahat beni merak etmesin.
Kraliçe Melahat'e selamlar.
Lan Fatih, son demiştim ama sana bir nasihatım daha var. Hatta iki nasihatım var.
Neymiş o?
Bir, bu kadar iyi olma. İki, Dilber ablanı unut.
Ya unutur muyum seni ablacığım? Ölsem bile unutmam.
Tamam lan, yürü git.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Melahat! Kız Melahat!
Hoş geldiniz.
Çek.
Nereye?
Darbeli.
Darbeli derken?
Darbeli. Sen öldün Fatih Şekercizade. Ruhuna El Fatiha. Bas gaza.
Bu ses ne? Evde tadilat mı var?
Yok. Haydar abi antrenman yapıyor.
Biz rahatsız etmeseydik ya. Ha? Çocuklar.
Fatih in the house.
Çok güzel derdi. Heycu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.